Sayın basın mensupları hoş geldiniz.
CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk, Rektör Profesör Doktor Mahir Alkan'ın inisiyatifi doğrultusunda Sıtkı Samet Ermiş'in Tıp Fakültesi Dekanlığı'na siyasi iktidarın akrabalık baskısıyla getirildiğini söyledi. Fakültenin genel cerrahi anabilim dalının yardımcı doçent kadrosuna başvuran iki adaydan biri olan uzman doktor Murat Yıldar başvuru kriterini karşılamadığı için Tıp Fakültesi Yönetim Kurulu'nun muhalefet şerrine rağmen Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sıtkı Samet Ermiş'in teklifiyle Rektör Profesör Doktor Mahir Alkan tarafından yardımcı doçent olarak atanmıştır. Bu da yetmemiş, akademik ve idari hiçbir deneyim taşımamasına karşın Tıp Fakültesi Dekanı tarafından dekan yardımcısı olarak atanmıştır. Rektörlükçe yardımcı doçent kadrosuna yapılan bu hukuksuz atama işlemi Balıkesir İdare Mahkemesi tarafından durdurulmuştur. Rektörlüğün mahkeme kararına itirazı da Bölge İdari Mahkemesi'nce reddedilmiştir. Uzman doktor Murat Yıldar'ın ilişiği 10 Ocak 2013'te kesilmiştir. Ancak hukuksuzluk sona ermemiş, mahkeme kararını hiçe sayarcasına aynı kişi için özel açıklama notu konularak ve öğretim üyesi olarak görevini sürdürmekteyken tekrar ilan verilmiştir. Diyen Muzaffer Mavuk sözlerine şöyle devam etti.
Çok yakın bir gelecekte Türkiye'nin en parlak tıp eğitimi kurumları arasında seçkin bir yer alacağına inandığını söyleyen dekanın 2,5 yıldır fakültenin gelişimine hukuk tanımazlık ve gerici kadrolaşma dışında önemli bir katkısı olmadığı açıktır. Hepimiz biliyoruz ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Sonuçta üniversite ve tıp fakültesi biz Balıkesir'le hizmet edeceğinden hepimiz için çok önemlidir. El birliğiyle geliştirilmesine katkı sunmalıyız. Ancak öncelikle biz herkesi hukuka uygun davranmaya, akademik yeterliliği olan kadrolarla kaliteli sağlık hizmeti verebilen bir fakülte oluşturmaya ve nitelikli hekimler yetiştirmeye davet ediyoruz. Bu sorun yalnızca CHP'nin değil, Balıkesir'le hemşehrilerimizin olduğu kadar tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını da sağlık alanı olarak bağlamaktadır. Siyasi iktidarı ve ekibini de buradan uyarıyoruz. Siyasi emellerinize Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesini alet etmeyiniz. Bunu CHP olarak takipçisi olacağız. Buradan duyuruyorum. Sonuna kadar CHP bu tür hukuksuzlukları takip edecek ve sizlerle de paylaşacaktır.